Turizm sezonunun yavaş yavaş bitmesiyle birlikte sahillerde yabancı turistlerin azalması, define avcılarını da sıkıntıya soktu. Alanya ve Manavgat sahillerine detektörüyle gelerek, altın, para ve değerli maden arayan altmış yaşındaki emekli Hüseyin Ural, sahil bandı boyunca sadece yüzük bulunca sitem etti. Dalga çıktığını zannederek İncekum plajına geldiğini söyleyen Ural, birkaç bir şey çıkar sandım, ama yok dedi.
Ya dalga çıktı sandım.
Evet.
Şöyle dedim belki bir şeyler çıkardı sandım ama dalga yok abi. Geldim uzak yoldan. İşte yarım saat kadar oldu.
Evet, İncekum'un şeyi bunlar değil mi abi?
Ha, hazinesi abi.
Hazinesi.
Ah, vallahi beş on lira anca ya. Yok şu günler yok.
İşler kesat mı diyorsun?
Maalesef. Turizme bağlı abi işte, her şeyin sonu turizm. Dört gündür balık tuttum abi. Balık da yok. Dört günde bir tane balık tuttum, kuzu yavrusu. Önceki gün aradım. Bir tane euro buldum, iki euro. Şeyde. Kızılağacın altında. Starlight'ın önünde. Bu bölge diyorlar da e, ileride Avsallar altı, işte diğer otellerin oraları diyorlar. Fakat ben gitmedim. Benim makine suya girmiyor. Kumda arıyorum. Kumda da kuvvetli dalga e, olmadıktan sonra çık çıkmıyor yani. Yani genelde denizde düşürüyorlar.
Neyse.
Dalga çıkarıyor. Otel kapanınca bazı oteller e, eleme yapıyor. Eleyince orada bulunmuyor. Elemeyen otellerde euro çıkıyor bazen. Rus parası çok fakat para etmiyor. Çok az. Vallahi yövmiye çıkmıyor işin açığı.